Ben Poyraz. Bugün Real Madrid'le Portekiz analiz maç.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Ben gidiyorum gündüz gece.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Ay he. Erkek alamaz diye yalan diyor.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
<coughs> Pepe o Pepe.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Pepe.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Arda kaleye baktı.
Oo, müthiş bir gol!
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı.
Oy ama çok iyi.
Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler.
Oğlum ben öyle gol mü yediler?
Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir.
Allah Allah bu ya. Benim Real Madrid'de böyle gollerim var.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Portekiz sonuncu dakikada Ronaldo'nun eşitliğiyle beraber.
Portekiz şimdiden geriye düştü.
At rövaşatayı.
Ne yapacaklar bakalım?
Ben gidiyorum gündüz gece. Hmm. Onlar anlamaz halde.
Sert ve planlı bir baskı. Cristiano Ronaldo!
Oğlum dünyanın en iyi şu vuruşu.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ben gidiyorum gündüz gece.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece.
Anlayana.
Allah'ım bu şarkımın adı. Hay.
Oo, top kendi ağlarında.
Yanlışlıkla.
Bu kadar çabalarken topu kendi alanına göndermek talihsiz bir olay.
Senin Allah kahretsin kaleciyi.
Herkesin başına gelebilir.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Oo bak.
Yani Gökhan, böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
Eee yeter kız. Seni bramı seni.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Aradığın yüzüme düştü sana yarim yarim sana yarim.
Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Offside'e yakalandı.
Pardon. Hasta değilim ama. Öyle bir öksürüyorum nedense. Nedense
Nuno Mendes.
öksürmemek için kendimi zor tutuyorum, sesim böyle, kusura bakmayın.
Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul.
Şaka şaka. Ama yaptıkları doğru. Bu yani.
Mbappe. Bellingham şut deniyor. Ve bir fırsat daha. Ve yeniden deniyorlar.
Ah be direkt ya.
Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı. Ama bu sefer de olmadı.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar.
Şu.
Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Ya direkt ya.
<coughs> Arkadaşlar ben bir tane bir yerden
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
İsrail ile Türkiye'yi kapıştıracağım. Gidiyorum ben dün gece.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece.
Müthiş fırsat.
Ondan bu şarkımın adı Hüsnü.
Gol!
Bir çocuk gördüm gol atıyor.
Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Aşık gördüm golü bakıyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Ama çok güzel hatta.
Topu al, hücuma çık.
iki bir Batık bir. Oğlum Real Madrid yani yer baş anladınız mı abi?
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Kardeşim dur, Vitinha'ya gelmişken ay, Mbappe'ye gelmişken kardeşim Mbappe Pep Pep Pepe anladınız mı kardeşim?
Vitinha. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama
Mbappe ya da şöyle diyelim dostlar, Mbappe Mpopo Mbappe Dembaba Drogba.
atağa geçti. Savunma hep birlikte top çekiyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
<clears throat>
Kısa oynamayı seçtiler.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece.
Camavinga sol kanada oynadı.
Ondan bu şarkımın adı Hüsnü Hecem.
Şut deneyecek ve top ortada.
Bir çocuk gördüm lan, ne yapıyorsun?
Portekiz için kontratak fırsatı.
Erkek alamaz diyen yalan değil.
Lucas Vazquez
Eh, çok kolaylar rakiplerim.
bindirmeye iyi yetişti. Mbappe.
Lan şu Ayşe
Rafael Leao.
sesim gitti. Oğlum zor tutuyorum kendimi lan.
Bir umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Lan hop. Erkek alamaz diyen yalan.
Kale bir kez daha.
Lan.
Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Joao Cancelo.
Tamam geri geldim.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Portekiz.
Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor.
Merhaba Portekiz.
İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir.
Ben kalecimi oynuyorum hep.
Evet, talihsiz bir an yaşadılar ama yine de onlar için iyi bir yarıydı.
Hadi sizin için iki iki yapacağım. Geri zekalı.
Maçı kontrol eden taraf hala onlar.
Salak sanki şey tarafında.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. Karşılaşma devam ediyor.
Lan hadi.
Baskı hiç tehlike yaratabilir.
Ya oğlum bunlar ne yapıyor ki?
Pepe.
Bizim kalediler sanki.
Ruben Dias.
Eh bunlar paston ya.
Diogo Dalot. Pepe.
Lan yeter.
Vitinha.
Ben açacağım neden ya?
Courtois.
Courtois güzel bir kaleci.
Çizgiyi geçti mi?
Hayır.
Evet, kendi kalesine attı.
Çizgi. Aman tanrım, Courtois ne yapıyor? Evet arkadaşlar, bu videomuzda da böyle geçi Lucas Vaza
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası.
Zaza Gedson Fernandes demişken kardeşim bu aklıma espri geldi
İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor.
kanka. <coughs> Gedson Fernandes Gedson gel.
Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Bir dakika. Bir dakika, bir şeyler olmuş da.
Cristiano Ronaldo
Eski hali yani. Kalkılabilecek kilolarda.
güzel yakaladı.
Oğlum top gelseydi offside devre.
Pepe.
Evet, offside yok.
Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo.
İyi yeter, Ronaldo da yaşlandı. iki bin sekiz Ronaldo ise e, çalınmamı imkansız.
Müthiş bir fırsat.
Gerideyken yapamıyorum.
Tehlikeli bir pas. Güzel müdahale.
Anca da sen kaleciyi atın kanka.
Zamanlaması çok iyi.
Bu adam hep istiyor ama
Bruno Fernandes.
Alırsam var ya.
Bernardo Silva.
bak hissetti.
Deneyeyim.
Tehlikeli bir vuruş. Ve top
Kalkamayacağını tahmin etti.
Aa.
sahipsiz kaldı.
Sahipsiz mi? Ben olurum.
Ruben Dias.
<laughs>
Bruno Fernandes. Joao Cancelo.
Çıt, çıt.
Bak biliyor ama döveceğini.
Vitinha.
Tabii oğlan hep şey yapıyor. Sen dedi
Şöyle paslar paslar çalım çalım.
Lucas Vazquez.
İyi Messi Messi. Ankara Messi.
Güzel hamle.
Kara Messi. Kara Messi.
Kaleyi deneyecek.
Lan oğlum.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Güzel sağ sol atacağım hadi.
döverim sen diyor. Sana yapıyor ama.
iki iki. Her kornerden gole gelsin isteriz yani.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Erkek alınmaz.
Lucas Vazquez. Şut çekiyor. Ve top ağlarda.
Gol! üç iki.
Yeniden öne geçiyorlar.
Drogba.
Harika bir bitiriş.
Evet.
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz sizin için
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Gayretlerinin meyvesini yiyorlar. Böyle devam edebilecekler mi bakalım? Her an her şey değişebilir.
çiçekler sana değil anne. Me rezil et gelme cana.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Deniyor. Çok güzel bir gol.
Bir, iki, üç.
Ve büyük olasılıkla son noktayı koyuyorlar.
Real Madrid. Hey.
Bu işin dönüşü yok.
Ana, ana var. Real Madrid.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum.
Çakma Ronaldo'yuz oğlum biz.
Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Fark iki oldu. Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün.
İyi.
Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Erkek alınmaz diye yalan diyor.
Brahim Diaz, Joao Cancelo,
Oh be. Ya yeter ya.
Joao Neves,
Ben Joker'im. dört iki yeniyoruz. Ağlayın ağlayın.
Pedro Neto, Camavinga mücadeleden galip ayrılıyor.
Kava Vingo Allah.
Pedro Neto
Yapıştır.
işini güvenceye almak istiyor.
Daha da kuruları. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Buraya kadar maç bitti. Harika bir performanstı.
dört iki.
İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama
Portekiz bay bay.